Zürih Üniversitesi'nde geliştirilen yapay zeka destekli drone ilk kez deneyimli insan pilotları geride bıraktı. Üniversitenin robotik ve algı grubundan bir ekip, dronların uygun rotayı hesaplayabilmesi için bir yörünge planlama algoritması geliştirdi. Algoritmanın yenilik noktası, dronların sınırlamalarını tam olarak dikkate alan, zamansal açıdan en uygun yörüngeleri hesaplayan ilk algoritma olması. Dronların son derece hızlı hareket etmesi yalnızca spor için değil, doğal afet bölgelerine yardım götürebilmeleri için de gerekli hale geldi. Dronlar, pencereler ve odalar gibi bir dizi ara noktadan geçerek her konumda en iyi yörüngeyi hesaplamak ve duruma göre hızlanıp yavaşlamak zorunda kalabilirler. Bu algoritma ise drone için en hızlı yörüngeyi hesaplayabiliyor. Algoritmanın hız deneyinde kendini kanıtladığını unutmamak gerek. Araştırmacılar, çevrim içi yeniden planlamanın yakında mümkün olabileceğine inanıyor. Harici kameraların drone'a gerçek zamanlı konum bilgisi sağladığını ifade ediyor. Bilim insanları bir drone'un insan pilotlardan daha hızlı uçabilmesini umut verici olarak görüyor ve bu algoritma sayesinde dronların denetim, arama kurtarma ve daha fazlasını içeren çok büyük bir uygulama alanına sahip olmaları planlanıyor. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.